Çok uyuyoruz. Uyku da ayrı bir derdimiz. İstisnalar kaideyi bozmaz, içimizde 10 saatten aşağıya uyku uyuyan yoktur. 10 saat. Yazık bize. Yazık. 4 saat kafi. Hadi ben size 6 saat diyeyim ya. Derviş kısmına 4 saat uyku kafi. Evet. Seni zinde tutar. Hadi 2 saatte benden olsun, 6 saat yaptım. 10 saat. Ömrü uykuda geçirmişsin. Ondan sonraki vaktin de yemekte, tuvalette ve laklakta geçiyor. Geriye bir zaman kalmadı kardeşim. Geriye bir zaman kalmadı. Elbette vazifelerini yapamazsın. Başım ağrıyor hocam. Şuram ağrıyor, bir gün ağrır. Başın bir gün ağrır, dişin bir gün ağrır. Ertesi gün ağıran yerlerinin ağrısını hissettikçe başınla meşgul olmazsın. Bu meydanda nice başlar kesilir hiç soran olmaz diyor Yunus. O sese kulak verirsin. Başım feda olsun dersin. Evet. Senin şu anda kalbin ağırmadığı için, ruhunun sancılarını hissedemediğin için, ümmetin iniltilerini duyamadığın için senin başın ağrıyor, senin dişin ağrıyor, karnın ağrıyor, ondan uyuman gerekiyor hep. Uykusuz cephede sürünenleri bir görsen, seyretsen, Hazreti Ömer misali hutbeden İran'ı seyrettiği gibi, bir de sen seyretsen, Irak'ı seyretsen, Filistin'i, Çeçen'i seyretsen, bak uykun kalır mı?
Ağıracak yerlerimiz hiç ağırmıyor. Kırılası başımız ağrıyor. Şuramız ağrıyor, buramız ağrıyor. Hemen canımız orada. Neremiz ağırsa canımız orada. Midemiz biraz guruldadı mı hemen koşalım yemek yiyelim. Bu yüzden hiç nafile oruçla aramız yok. Tefekkür etsen ki kainatın efendisi üst üste taşları karnına bağlamış, bak daha guruldar mı karnı?